İstanbul'un manevi merkezi Eyüp Sultan'a çevireceğiz kameramızı. Ramazan ayının ilk cuma namazında Eyüpsultan doldu taştı. Namazlarını kılan vatandaşlar Eyüpsultan Türbesi'nde dua etti.
Ramazan ayının ilk cuma namazı. Vatandaşlar Eyüpsultan Camii'ni doldurdu. Eller hep birlikte duaya açıldı.
Çok duyguluyum, konuşamıyorum.
Hem Ramazan-ı Şerif hem Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anh Hazretlerin huzuruna gelip hem ruhuna okumak, o niyetle geldik.
Ramazan'ın ilk cumasını burada yaşamak istedik.
Ramazan'ın ilk cumasını inşallah Eyüp Sultan'da kılacağız.
Allah nasip etti, geldik evet.
Pandemi koşullarının hafiflemesiyle birlikte Ramazan ayı daha büyük bir coşku ve heyecanla yaşanıyor. Ramazan ayının ilk cumasında Müslümanlar Eyüpsultan Camii'ne akın etti. Caminin içi tamamen doldu. İç avlu ve Eyüpsultan Meydanı'nda da Müslümanlar cuma namazı için saf tuttu.
Maneviyat başlar. İslamiyet fışkırıyor.
Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anh Peygamberimize ev sahipliği yapmış. Dolayısıyla sahabe-i kiramlardandır. İstanbul fethi için ta Medine'den yaşlı olduğu halde buraya kadar gelmiş fethetmek için. Fakat burada şehit olmuş.
Bura bizim Resul Efendimiz'den bize vasiyettir. Kim beni görmek isterse, ziyaret etmek isterse Eyüpsultan Hazretleri'ni ziyaret etsindir. Biz de onun sözünü tutar ve geliriz buraya.
Eyüpsultan Türbesi ziyaretçi akınına uğradı.
Dua etmek için geldim.
Çocuklarımın duası için geldim.
Antep'ten geliyorum. Allah herkesin duasını kabul etsin.
Vanlıyım.
Sırf Eyüp Sultan'ı ziyaret için mi geldin?
Tabii.
Hicretten sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i evinde misafir eden Eyüp Sultan'ın türbesi de Türkiye'nin dört bir yanından gelen Müslümanları ağırlıyor. Eller semaya dua için açılıyor.
Manevi bir yer. Huzur buluyoruz.
Bu mübarek Eyüp Sultan Hazretleri'nin hürmetine Rabbim inşallah dualarımızı kabul etsin.
Allah herkesin Ramazan'da mübarek etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.